Şey oldu. Zaten ondan önce de hiç iyi değildi. Çocuklarımız yani çok zor durumdalar. Ee, bütçesi zaten bütçe diye bir şey var mı bilmiyorum. Zaten o da kalmadı. Bunu herkes biliyor yani, bütçe diye bir şey de kalmadı. Türkiye'miz giderekten e, fakirleşiyor. İnsanlarımız aç. Aç susuz yani. Bütçe diye bir şey kalmadı. Ada, e, aha şu pandemide dükkanları kapatıyorlar, her yeri kapatıyorlar. İnsan kapatınca evine nasıl ekmek götürecek? Kapatmasa da herkes hasta. Mecbur kapatılıyor. Yani insanlara yardım etmesi gerekiyor. Çok aç insanımız var. Durumu hiç iyi olmayan insanlarımız var. Yani bütçeye sahip çıkmıyoruz. Zaten bütçeyi kendileri yediler, bitirdiler. Ya sağlıkta e, sağlığı daha iyi bir şeye yere getirirdim. Nasıl diyeyim size? E, doktorlarımız mesela şu an çok zor durumda. Sağlıkta hastaneleri büyük şey büyük hastaneleri boşa yaptılar. Önceki hastaneleri ben tekrar geri açarım mesela. Vallahi ben özelleştirmeyi istemiyorum. Özelleştirmek çünkü herkes o zaman kafasına göre takılıyor. Ee, istediği şekilde e, şey yapıyor.
Devlet kontrolü altında olmuyor.
Ee, fiyat arttırıyor, hastalara daha çok ücret alıyorlar, olmuyor. Ben özelleştirmeye karşıyım. Özelleştirmek hiç iyi bir şey değil. Bütçe bende olsa e, bu sefer bir sürü özürlü insanlarımız var, yaşlılarımız var. E, çocukları yok veya var, bakamıyorlar. E, bu yurtlarda kalan yaşlılarımız var. Onlara destek olurdum, onlara yardım ederdim. <clears throat> Mesela cemevlerine hiçbir bütçe ayrılmıyor. Niye Diyanet'e ayrılıyordu, cemevine bütçe ayrılmıyor? Oranın elektriği, suyu, orada çalışan personelin maaşını kim ödeyecek, kim verecek? Halktan, halktan alıyorlar. Ne yapsın çünkü yapacak bir şey yok. Madem Diyanet'e, Türkiye'nin bütçesinin çoğu Diyanet'e ayrılmış. Biraz da cemevlerine ayırsalar olmaz mı? Eğitime versinler, sağlığa versinler. Her şey yani e, Diyanet değildir yani. Diyanet ne yapıyor ki? Kime ne yapmış şimdiye kadar? Bunlara verilmesini iste, isterdim yani. Yapardım. Üretici kadınlara, onlara çok büyük bir destek verirdim. Ee, onlar için e, pazar yerleri kurardım veya açardım. Üretici kadınlara çok büyük destek verirdim. Böyle el emeği, kendi el emeği, göz nuru, iş yapan, el işi yapan bayanlara, üreten kadınlara çok destek verirdim.
Şimdi iki bin yirmi bir bütçesi bana verilmiş olsaydı, o şeyi ben yönetmiş olsaydım ne yapardım? Önce işçilere bakardım, işçilere, emekçilere. Adam, ben e, altmış yaşındayım. otuz yıl prim ödedim. Bağkur'dan emekli oldum. iki bin iki yüz lira maaş alıyorum.
Ha, burayı da açtım bir e, ek gelir olsun diye, yetsin diye. Bir oğlum var, üniversiteyi bitirmiş, işsiz geziyor boşta. Bir oğlum var, evli, iki torunum var. Evi kira. Asgari ücretten çalışıyor. Ben burada dişimden tırnağımdan arttırdım, onun evin kirasını ödemeye çalışıyorum. Ha, ne yapardım? Bu bütçeden herkes payına düşeni almasını isterdim. Çünkü e, vatandaş bir de bu işte bu pandemi belasından tamamen işçilerin bütün e, yük işçilerin boynuna bindi.
Bütçenin büyük bir kısmını eğitime ayırırdım. Ondan sonra sağlık, ondan sonra adaletle ilgili kısım. Çünkü bir ülkenin kalkınabilmesinin temel ögesi eğitimden geçer. Hani eğitimin olmadığı bir yerde ülke ne kadar zengin olursa olsun o paranın nasıl ve nereye harcanacağını organize edemediği, edemeyeceği için kalkınmadan da söz edilemez. Zaten eğitim seviyesi çok yükseldiği zaman diğer konular da kendiliğinden çözülür. Ya <clears throat> bu o yüzden e, en önemli öncelik eğitimdir bence. En başta öğretmen eksikliği var. İkincisi de özel okulların tümünün kapatılması gerekir. Hatta da e, hastaneleri bir tarafa toplamaktansa onları şehirlerin büyüklüğüne göre yaymak ve doktor sayısını, e, doktorun yanı sıra hemşireler ve yardımcı elemanların sayısını da e, bulundukları bölgelere göre ayarlayıp e, sıkıntı yaşamamalarını, daha rahat bir e, şekilde yaşa, e, hizmet sunmalarını sağlamaya çalışırdık. Ve gelirlerini de ona göre düzenleme gerekirdi ki onların hayati e, önem taşıdığını e, ülkemizin bu son günler, zamanlarda yaşamış olduğu pandemi dolayısıyla e, yaşadık, görüyoruz. Doktorların, hemşirelerin, diğer e, emekçi vatandaşların, oradaki çalışanların sıkıntılarını görüyoruz. <laughs> Valla Diyanet'e sıfır bütçe ayırırdım. Yani e, <laughs> onun çünkü e, toplumun e, kültürüne de, e, eğitimine de, kalkınmasına da hiçbir katkısı yok.
iki bin birin bütçesini herkes biliyor zaten bu bütçeyi. Bu bütçe değil. Bütçe. Bu bütçe değil.
Muhtarım hoş geldin.
Böyle bütçeyle iş yürümez. Sağlık durumunda, milli eğitim durumunda dökülmüş her taraf. Dökülüyor. Benim vergimi topluyorlar. Şimdiye kadar topluyorlar. Ben hepsine de haram ediyorum.
T R T yirmi kanal var. Ne faydası var bana? yirmi tane kanal var T R T'de. Hiçbirinden ben vatandaş olaraktan e, faydalanamıyorum. Mış yirmisini çık. E, kırk yıldır vergi veriyorum. Helal etmiyorum ben. Dinayet işlerine de helal etmiyorum bu vergiyi ben. Oradan da bir şey görmüyorum. Hatta benim elimde bana başbakanlığı mesela dinayeti kaldırır atarım bir kenara. Dinayetine hükümeti, siyaset bir arada gitmez. Gitmez kardeşim bu. Nereye söylerseniz söyleyin gitmez. Önce sağlık. Herkes doğuştan sigortalı olacak. Doğuştan sigortalı olacak. altmış yaşı üstü bayanlar, baylar direktmen şimdi hepsini toplayacağım, emekli yaparım. O adamlar şimdi çoğu sokakta kalıyor. Çoğu kızı, evladı almıyor, kapıya atıyor. Sigortası da yok. Torpili olanlar devletimiz tarafından alınmış, devlete konmuş. Onlar rahat ediyor. Ama sokakta kalanlar insan değil mi? Vatandaşımız değil mi onlar? Soruyorum. Bunlara direktmen emekli ederim ben. Öyle bir şey geçmez de hayatta. Geçmez. Mesela bugün e, ayrımcılık yok diyor. Şu bu yok diyor. Erkan Baş'ı konuşmaya almıyorlar. Kardeşim bir milletvekili ya. Tüzüğüyle gelmiş oraya bir milletvekili. Kimin, kimin partisinden olursa olsun. Kimin ne olursa olsun milletvekili olaraktan vatandaş ona oy vermiş. Sen konuşturmaya mecbursun.
elli üç yaşındayım. Ne bir emeklim var, ne bir geleceğim var, ne bir şeyim var. Hiçbir şeyim yok. Hiçbir şeyim yok. İş, zaten bu pandemiden önce e, diyorlardı iş yok, istihdam yok. Şimdi pandemi oldu, bahane oldu. İsteyen işi buluyor ama isteyen alıyor. Ben yıllarca partiye hizmet etmiş bir adamım. Yıllarca hizmet etmişim. Her seçimde e, af buyur eşek gibi koşturmuşum yani. Çalışmışım. Bugün gidiyorum kapısına, adam bana diyor ki iş yok diyor. Pandemi var. Pandemi de bir bahane oldu zaten. Ben elli üç yaşındayım, acım. Ben ne yapacağım? Hadi söyleyin, siz söyleyin. Ne yapmam lazım? Adam mı öldüreyim bu yaştan sonra? Katil mi olayım? Çıkmış bana tek adam rejimi e, şeyi yapıyor. Devleti kurmuş. Kendi yandaşlarını zengin etmekten başka bir şey yaptığı yok. Ancak kendi yandaşlarını zengin ediyor. Pandemi dönemi e, dedi ki ben halka biner lira para yardımı yaptım. Ben almadım. Benim eşim almadı. Benim kızım almadı. Benim kızım üniversite bitirmiş. Şu anda evde yatıyor. İş yok.
Ne yapmam lazım? Yani ben bir baba olarak ne yapacağım? Onu söylesinler bana.
Peki bütçe elinizde olsaydı ne yapardınız?
Türkiye'nin bütçesi elinizde olsaydı.
Türkiye'nin bütçesi elimde olsaydı ne yapardım? Hiçbir şey yapamazdım. Çünkü benim o bütçeyi değerlendirecek kapasitem yok. Yani ben kalkıp da burada boş bol keseden atmanın bir anlamı yok.
Peki bütçe neye ayrılmalı sizce?
Bütçe bence istihdama ayrılmalı, işsizliğe ayrılmalı, sağlığa ayrılmalı, o eğitime ayrılmalı. Bunlara ayrılmalı. Bütçe neye ayrılacak bilmiyorum. Başka neye ayrılır da. İşsizliğe ayrılacaksın, eğitime, bunlara ayıracaksın bütçeyi. Hele bir kere Diyanet tümüyle kalkması lazım. Diyanetle siyaset aynı arada yürümez yani. Sizlere ayrılırsa götürür. Benim devletim bana diyor ki evde yat diyor, pandemi var diyor. Tamam yatayım da ne yapayım yatıp ben ne yapayım yani evde yatıp da gelirim yok, maaşım yok, emeklim yok, hiçbir geleceğim yok, hiçbir gelirim yok. Ama devlet bir tarafta yandaşlarına veriyor. Habire veriyor, zenginleştiriyor.
Birilerinin vergi borçlarını siliyor mesela bir dakikada.
Siliyor. Yardım verdim dedi. Ben ben bir şey görmedim. Bana vermedi. Niye vermiyorsun? Her postaneye gittiğimde, kimliğimi verdiğimde bana kalktı dedi ki sana çıkmadı, sana çıkmadı. Ya niye benim komşuma çıkıyor, zengin adama çıkıyor da bana niye çıkmıyor?